Fatih Sarmayacak Zelo bir kapıyı kapatan. Sarılın da birbirinize. Sarılın hadi. Evet, tam röportaj yapıyorlar.
Çünkü köprü insanları birleştirendir. Köprü insanları buluşturandır. Köprü umuttur. Köprü hayattır. Köprü aşktır. Ama siz kapıları kaparsanız insanlar temas kuramaz. Umut yeşeremez. Ve işte bu yüzden açın şu kapıları diyoruz. Sevgili dostlarım, Kıbrıs konusu 43 yıldır devam ediyor. Derinya kapısının açılma mücadelesi 13 yıldır devam ediyor. Ve son 13 aydır da kampanyadayız. Ama buna rağmen bazıları bize oturdukları yerden bekleyin diyorlar. Ama esnafın banka borçları beklemiyor. Esnafın devlete olan borçları da beklemiyor. Beklemeyen bir şey daha var kardeşlerim. Barış daha fazla beklemek istemiyor. Açın şu kapıyı diyor. Müsaadenizle bu elimde gördüğünüz Avrupa Birliği'nin parasıdır. Avrupa Birliği'nin bütün banknotların üzerinde köprüler vardır, köprü resimleri vardır. Mesaj gayet net ve açıktır. Birleştirendir, buluşturandır, umuttur, hayattır. Aşkın kendisidir. Hepinize teşekkür ederim. Türkçe esnafının basın bildirisini okuyorum ve ardından Şenol Hocama sözü pas ediyorum. Bu arada
bununla beraber tetiklenecek olan adadaki çözümün başlangıcıdır. Eğer biz Mağusa'da Derinya kapısını, Maraş'ı açmazsak ve bununla ilgili bir faaliyet devam etmezse Kıbrıs sorununun çözümü de mümkün olmayacak. Sadece bizi yalanlarla uyutacaklar. Bugün sabah çok üzücü bir haber okudum Kıbrıs Gazetesi'nin manşetinde. Sayın Akıncı diyor ki engel var Derinya ve Aplıç kapısının açılmasında çünkü istimlak sorunu var. Şunu vurgulamak isterim. Buradan da Sayın Akıncı'ya bir mesaj göndermek istiyorum kendisine. Yalan Sayın Akıncı'nın ağzına yakışmıyor. Tekrar ediyorum. Yalan Sayın Akıncı'nın ağzına yakışmıyor.
Neden söylüyorum? Daha önce hükümette CTP vardı, UP vardı. CTP'dir sorumlu bu işten diye beyanatı vardı. Onlar gitti, başka hükümet geldi. İşte para sorunu var dediler. AB'den para alacağız. Para da geldi. Şimdi hepsi bitti. Şimdi istimlak sorunu var. İstimlak sorunu varsa bunu yapacaksınız. Bunun başka alternatifi yoktur.
Mağusa'da Derinya kapısının açılması hayati öneme haizdir. Hem esnaf için hem iki toplumun yakınlaşması için çok önemli bir kapıdır. Kıbrıs'ta biliyorsunuz bir çözüm süreci devam ediyor, müzakere süreci devam ediyor ama maalesef barış süreci bir şekilde hayata geçemedi ve bu barış sürecini en fazla, en fazla destekleyen kent Mağusa'dır. İki toplumun yakınlaşmasına büyük katkı koyuyor Mağusalılar ama bundan korkanlar var. Bu kapının açılmasını istemeyenler iki toplumun yakınlaşmasından korkuyorlar. Barıştan korkuyorlar ve bu kapıda da Avrupa Birliği'nin, Rumların arkasına saklanmaya çalışıyorlar. Biz mert birini arıyoruz. Çıksınlar, birinin arkasına saklanmadan bu kapının niçin açılmadığını bize anlatsınlar. Niçin korktuklarını bize söylesinler. Biz karşımızda dürüst insan arıyoruz. Bu kapı açılacaksa 2003 yılında olduğu gibi akşamdan sabaha açılacak bir kapıdır. 70 yıldır tescilli haritalarda işlenen bir yoldur bu. Bu yolun istimlak sorunu yoktur. Bunu söyleyenler de yalancıdır. O açıdan esnafın bu güçlü hareketine tekrar destek verir. Hepsinize hoş geldiniz diyorum.
O bakımdan Derinya'nın açılmasıyla ilgili mücadeleye destek vermeye devam ediyoruz. Herkes bir bilgiyi paylaşıyor, biz de paylaşalım. Geçen hafta Slovak elçisiyle beraber tüm siyasi partilerle mayın temizlenmesi üzerine bir briefinge katıldığımızda Lefke'de ufak tefek mayın sorunu olduğunu ama Derinya'da herhangi bir kara mayını sorunu olmadığı bilgisini, briefingini bize verdilerdi. O bakımdan bugün itibariyle arkadaşların açıkladığı gibi tescilli bir yolda, mayın sorunu olmayan bir yolda, geceden sabaha açılacak bir yolda halen daha sorunlar olmasını anlamış değiliz. Biz de arkadaşlar gibi topluma doğruların söylenmesi çağrısı yapıyoruz. Mağusa halkıyla dayanışmamızı ortaya koyuyoruz. Bu mücadelede yanınızdayız. Beraber bu mücadeleyi kazanacağımıza inanıyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Öne gelin.
Evet, yaklaşın arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşın.